Uçkurun kadar bu yolda hayallerim kayıp. Hayatımı kurtaracak mı aldım kalitesiz kayıt. Her defasında düşüyorum gökyüzünden kayıp. Birden ona ezberledim kahpeliği sayıp. Tek başıma savaşırken tek başıma, ağlıyorken tek başıma, gülmüyorken tek başıma. Kalk ayağa sen de tek başına, uğraş tek başına. Kimse bakmıyorken gözyaşına, uyan sen de tek başına. Karaladım sayfalarca bitmiyorken kibir. Boğazına düğümlenen o şıllığı hemen bitir. Hayatına mani olur yumruk gibi kibir. Omuzunda hayat, patronun elindeyse demir. Dizlerin çürüyor, el aç mana bul kitaptan. Karakter olmayan güç alır yapılan hitaptan. Cahil el çürütme anlamaz bağırsan kitaptan. Yalakalık para eder olmuş daha çok sıfattan. Tek başıma bu yoldayım karanlıkta tek başıma. Sokaktaki abilerle oyundayım bir başıma. Bir başıma sokaktayım bir başıma. Güler miyim uğraşırsam bu düzende söyle bir başıma. Sokak çocuğu aşık olur bir kaldırım taşına. Fırtınanın içindeyim baksana tek başıma. Tek başıma aşık oldum gökyüzüne tek başıma. Kaybetme savaş derdi babam yine tek başına. Bulut dahi tükürmesin hiç kalkmayan başına. Dizlerim yara düşersem kalkacağım bak tek başıma.